Selamlar. Bugün bir kitap incelemesi, bir kitap üzerine konuşmadan videosu çıkacak. Şu kitap Kalk Çalış Başarısız Ol diye. İsmi Kalk Çalış işte adam ol falan tarzında şeyin e, üzerine böyle komik mizah da içeren bir kitap yapılmış. Profesör Doktor Behçet Yalın Özkara'dan yazılmış. YouTube'da kanalı da var bu adamın. İşte burada anlatıyor yani genelde e, olayın olumsuz yanları üzerine bahsediyor ve çok oldukça karamsar bir kitap. Yani ben o kadar bir şeylere karamsar bakan, boyutun boyutlarıyla bakan ve karamsar yanlarını da gören birisi olmama rağmen bir, biraz e, tabii ki realiteyi, gerçekliği vurgulamaya çalışmış. İşte çoğunluk başarısız oluyor şöyle böyle falan tarzında ama e, yine de başarılı olunabileceğini ben savunuyorum. Bir tık daha olumlu e, ve optimistik bakarsak bir şeylere başlayabiliriz. Aksi halde bir şeylere başlayamayız. E, optimistik olmazsak. E, bu arada Y K S'ye giren arkadaşlar, işte Y K S, T Y T, A Y T idi şimdiki sınavlar galiba. Bizde L Y S falandı. E, tebrik ederim. İşte umarım istediğiniz yerleri kazanmışsınızdır. E, umarım güzel işleriniz olur. Benden de iyi işleriniz olur. Umarım kalkıp çalışıp başarılı olursunuz. E, bu kitapta işte pazarlama profesörünün e, o tarz bakış açılarıyla bir hayalini gösteriyor. Mesela bir tane örnek vardı. O aklımda kaldı benim. Bir adam var, işte Hasan mıymış e, ismi? Öyle bir şey. Hasan Gökçe diyor. E, işte Hasan abinin hikayesi. E, ilkokul kantini işletmecisi Urfa'da. Ama yazılımcı olmak istiyormuş. Bununla alakalı çok çalışmış, etmiş. E, ama diploması vesaire falan olmadığı için işte işe girememiş. Bunu bahsediyordu. Kalkıp e, çalışmış ama başarısız olmuş. Bundan bahsediyor. Ondan sonra Amazon'un sahibi, işte Bill Gates, şudur budur, hep anadan babadan, de, atadan dededen e, zengin olduğundan veya networklerinin olduğundan bahsediyor. İşte networkler e, golf kulübüne gidin diyor. E, hatta üniversiteye gitmekten <laughs> daha çok etkili olabilir tarzında e, söylemleri vardı galiba.
E, şu an tam hatırlıyor muyum emin değilim. İki ay önce okuduğum bir kitaptı. İşte e, yalan söyleyenin, daha çok konuşanın vesaire falan daha başarılı olacağını söylüyor. Hani yalan söylemekle daha çok konuşmak e, ilintili değildir. İkisi ayrı şeyler ama ikisinden de bahsediyor işte böyle şeyler. E, böyle. Yani ben bu kitabı bir çırpıda okudum. Elimden bırakamadım. E, ve okudum. Güzel. E, eğer başarısız olmuşsanız sizi <laughs> böyle sırtınızı biraz okşayacak bir kitap. Eğer başarılı olmak istiyorsanız ve gerçeklikten e, uzaklaşmışsanız da gerçekleri size e, gösterecek bir kitap. Aynı zamanda da kitabın gelirleri e, bir hayır kurumuna e, veriliyormuş. Aynı zamanda YouTube kanalının da öyle. E, böyle bir profesörümüz. Birçok alıntı falan da yapılıyormuş bu profesöre. Ve nasıl profesör olduğunu, işte e, torpil olmadığını vesaire falan onlardan da bahsediyor. Yani zor bir şekilde e, akademiye giriş yapabilmiş. E, kendi giriş yapmış yani. E, böyle şeylerden bahsediyor. Güzel bir kitaptı. E, sıcak bir kitaptı. Önerir miyim? Önerir, önerebilirim. Yani kitap okumak güzeldir zaten. Ne okursanız okuyun. Okumak sizi düşünmeye sevk eder. Ama bilimsel yanının oluşu da e, ben biliyorsunuz biraz bu title'lara önem veririm. Birisi yani profesörse falan e, şeydir. Uzun yollardan geçmiştir ve bilgisi daha güvenilirdir diye düşünürüm. En azından direkt baktığımda hani bir, birisinin konuşmasını otuz konuşmasını mesela otuz video dinleyip anlayacak e, duruma gelmeden title'ı varsa iki üç videosunda direkt e, daha kolay güvenebilirim. Böyle bir e, aslında bir yanılsamam da var. Bir ön yargım var. Ama işe yarayan bir ön yargı olduğunu düşünüyorum zaman zaman. Çünkü yani akademi, yani üniversiteyi bitirmek bile, girmek bile, bitirmek bile oldukça zor. Ondan sonra orada yüksek notların olacak. Yüksek lisansı bitireceksin, doktorayı bitireceksin. İşte doktorayı bitirdikten sonra araştırma görevliliğine veya öncesinde seçileceksin. Sonra öğretim görevlisi olacaksın. İşte doçent olacaksın. Önce yardımcı doçent. Şimdi var mı yardımcı doçent bilmiyorum. Doçent olacaksın, prof olacaksın. Makaleler yazacaksın. Uzun bir dönem. Ee, hakkıyla yapan bu işi hocalarımıza saygılar, sevgiler. Ee, özellikle bir buluş yapmaya kendilerini e, Buluşlar yapmaya, keşifler yapmaya, gerçekleri bulmaya, e, hakikatin talebesi olanlara da ayrıca sevgilerimi sunuyorum. Görüşmek üzere. Bu böyle bir kitaptı. Ee, ilk kez gerçekleri duyacaksın. Peki buna hazır mısın? Diye böyle bir pazarlamacılığını göstermiş. Ee, arka sözünü biraz okuyalım ve videoyu kapatalım. Bu kitabı satın alıp almamak arasında gidip geliyorsunuz. Evet, öyle olmuştu. Kararınızı daha sağlıklı vermek umuduyla bir de kitabın arka kapağında yazanlara bakmak istediniz. Bu kitabı satın alıp almamaya bir ilişkin birkaç saniye içerisinde vereceğiniz karar hayatınızda bir dönüm noktası olacak. Bu kitap bugüne kadar sizlerden saklanan tüm gerçekleri yüzünüze çarpacak. Bugüne kadar nasıl da gözlerinizin içine baka baka yalanlar söylendiğini göreceksiniz. Bugüne kadar ömrünüzü nasıl da bir aldatmaca içinde yaşadığınızı anlayacaksınız. Bu kitabı okuduktan sonra daha güzel bir hayatınızın olacağı iddiasında değilim. Ancak tüm hayal kırıklıklarınızı anlamlandırabilecek ve yeni hayatınızı artık gerçeklerin üzerinde inşa edebileceksiniz. İşte çaresizlikten dolayı çalışmadan da bahsediyordu. Onu bahsetmeyi unuttum. Şimdiden uyarayım. Gerçekler canınızı çok acıtacak. Tüm hayalleriniz ve umutlarınız yerle bir olacak. Ama sonra daha sağlam bir şekilde tekrar yeşerecekler. Eğer gerçeklerin acımasızlığı ile yüzleşmeye hazır değilseniz hemen yan tarafta duran birbirinin benzeri binlerce klasik gelişim kitaplarından birini alın lütfen. Şimdi hazırsanız emniyet kemerinizi bağlayın ve koltuklarınızı dik konuma getirin. Çünkü hayatınızda ilk kez gerçeklerin türbülansına gireceksiniz ve uçuşunuz ekonomik sınıfı. <laughs> Öyle de bir espriyle bitirmiş. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın.